Ay aman Allah'ım, şuranın düzenine bakar mısınız ya Rabbim? Çok güzel oldu. Bayıldım. O kadar çok yer çıktı ki bana, yani şunları rahat bir şekilde yanlamasına koyabileceğim kadar düzenlendi ve derli toplu oldu. Gerçekten bu dolabın tam olarak buna ihtiyacı vardı. Hatta yazlık ayakkabılarımı bile böyle rahatça çıkartabildim. Çok sevdim burayı. Sizin için de bunlara link bırakacağım bu arada. Kesinlikle her dolapta olması gereken bir şey bence. Bu arada kanalıma hoş geldiniz. Gerçekten yeni bir video açmak için biraz fazla geç bir saat. Saat şu anda dokuzu on dokuz geçiyor ve on altı Ekim iki bin yirmi bir. Vallahi dostlar bir anda bana bir gaz geldi. Zaten şu aparatların bir paketinden sipariş etmiştim üç dört gün önce. Onlu şekilde geliyor. Ondan çok memnun kalınca iki tane daha paket sipariş ettim. Yani toplamda otuz adet aparat sipariş ettim. Ve sadece otuz aparatla kocaman yer açıldı burada. Normalde benim ne botlarım, ne çizmelerim, ne spor ayakkabılarım, ne yazlık ayakkabılarım, hiçbir şey. Hepsi bir yerde olarak sığmıyordu bu dolaba ama şu anda o kadar rahatladı ki çok mutlu hissediyorum. Neyse, bak lafı uzatmaya başladım yine. Hemen bunları yerleştirmek istedim. Bunu birlikte yapalım istedim. <laughs> Şimdi şöyle bir durum var. Bir haftadır arkadaşım bizdeydi. Balıkesir'den Aslı geldi. Diğer arkadaşım Asude ve Aslı birlikte takıldık bir hafta boyunca. Bayağı arkadaşlarımla vakit geçirdiğim, eğlendiğim, sohbet muhabbet ettiğim, çok da sosyal medyayla ilgilenmediğim bir hafta oldu benim için. Bana çok iyi geldi. Neyse, şimdi bugün Aslı ve Asude de gidince ben de artık buraları toplamanın zamanı dedim. Buralarda derli toplu olduğuna göre şimdi size asıl videoyu açmamın sebebini söyleyeyim tabii ki de. Ay ben çok konudan konuya atlıyorum bir anda, niye böyle oldu bilmiyorum. Sanırım düzen gelince bana da bir mutluluk geldi. Bu arada modum bu arkadaşlar. Hiç makyaj falan yapamam. Bugün hiçbir şey yapmadım. İyi yaşa! Video içinde bu cumartesi modumdan vazgeçmek istemedim <laughs> açıkçası. Neyse, aslında bu videoyu açmamın sebebi kışlıklarımı yerleştirmek arkadaşlar. Şimdi ben Aldıklarımı çıkardım. Çoğunu ayırdım. Verilecekleri verdim. Satılacakları kenara koydum. Ama gelin görün ki kışlık kıyafetlerimi de dolapların içerisine tam anlamıyla tıkıştırdım. İşlerini hiçbir şekilde yerleştirmedim. Hem Aslı'nın gelişiyle hem de sizinle birlikte yapmak istediğim için onu biraz fazlasıyla ertelemiş oldum. Bugün de hazır bu gazla başlamışken o işi de halledelim diye düşündüm. Şimdi lafı uzatmadan haydi odama geçelim. Ta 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 ta. Arkadaşlarla birlikte <laughs> alışverişe çıktık birazcık. O yüzden hazır alışverişe çıkmışken geçen gün sizlerle birlikte çıktığımızda bulamadığım ve aklımda kalan birkaç şeyi alayım dedim. İlk önce bir dolapların içerisini yerleştireyim. Ondan sonra bunları size gösterir. Onları da dolaba yerleştiririm. Şimdi hazır mısınız korkunçluğu görmeye? Burası zaten bayağı bir boşaldı bu arada. Şimdi burada kışın giydiğim, <laughs> yani zaten kazak ne zaman giyilir değil mi? Ben niye uğraşıyorum? Bunun ışığını açayım birazcık ya. Evet, ne diyordum? <laughs> Kışın giydiğim kazaklarım var. Bunları böyle tıkıştırdım. Şimdi ilk başta neyim var neyim yok ben de hem bakma amacıyla bunları bir her zamanki düzende yerleştireyim diyorum. Bunu daha hiç giymedim bile yani. Bunu çok seviyorum. Çok tatlı. Ama bunu sivetlerin içerisine koyabilirim. Ve bu her zaman giydiğim ve gerçekten her sezonda yine aynısını çıkarttıkları kazaklar var. Bunun siyahı da vardı. Böyle. Bunu da yine aynı şekilde koyuyorum. Valla belli bir katlama taktiğim yok açıkçası. Rulo yapıyorum şöyle. Şu ince kazağı aslında şöyle koyabilirim. Bunlar da hırkalarım ama ilk önce şu süveter olaylarını halledelim bence. Bunu da Trendyol'dan almıştım. Çok güzel. Basic. Her şekilde giyiliyor. Bunu da yine geçen sene indirimden almıştım. Mango'dan. Burada bir kazak elbisem var. Hırkaları şöyle yerleştireyim diyorum. Bu da süveterim de. Bunu çok seviyorum. Zara'dan almıştım. Bunu da şöyle yine katlayıp arkaya yerleştiriyorum. Bence güzel oldu ya. En azından daha derli toplu gözüküyor şu anda. Buraya yeni aldıklarımdan bir şeyler gelebilir. Bir dakika, yeni aldığım demişken şurada vardı bir şeylerim sanki. Tabii ki de var. Olmaz olur mu? Şöyle bir erkek kazağı aldım kendime. Bunu yine aynı şekilde katlıyorum. Şöyle. Bunları çünkü üst üste koymaya kalksam hiç sığmayacak. O yüzden böyle bir şey yapıyorum. Bir tane daha kazağım var. Bunu da Trendyol'dan almıştım. Çok tatlı. Doldu zaten. <laughs> Şu alt tarafa geçiyorum. Burası çok kötü durumda bu arada. Bak burada da bir tane daha hırka çıktı mesela. Bunu yukarıda bir yerlere yerleştireyim diyorum. Şöyle sıkıştırayım. Sıkıştı valla. Kazak olduğu için aslında evet bir şeyler daha sıkıştırabiliriz buralara. Şimdi burası çok kötü. <laughs> Bakmak bile istemiyorum ama kategori kategori ayırmam lazım. Burada sivetlerim var. Ben diyorum ki sivet ve hırkalarımı ve eşofmanlarımı tek bir yere koyayım.
Ay durum gitgide karışık bir hal almaya başladı dostlarım. Ne yapacağımı hiç bilmediğim bir <laughs> noktadayım. Şu en tepedeki şeyleri birazcık yere serdim. Şurada yazlıklar var zaten. Bunlar en tepeye çıkacak yerleştirilip düzgünce. Çünkü bunları da tıkıştırdım. Onun dışında burada da böyle garip grup <laughs> şeyler var. Bu altta gece yatarken giydiğim şeyler falan filan var. Dışarıda daha bekleyen kıyafetler var. Yani böyle allak bullak olmuş durumdayım. Birazcık da yorgun hissediyorum. Taytları falan bir araya koydum. Bunu da vereceğim mesela birilerine. Uzun kollu ama ince olan şeyleri koyayım o zaman bunların yanına. Şimdi buradan tişörtler var. Bu tişörtler zaten her türlü kalıyor. Üf, ama tişörtüm var ha. Çoğu ev tişörtü falan ama. Bunlar bir kenarda dursun. Şöyle boğazlı trikolarımı buraya koyabilirim. Bekle, maskemi takacağım. Seni çekmiyorum zaten. <laughs>
Saçlarımı düzelteyim mi?
Hazırım. Haydi gidelim. Evet dostlarım, şimdi gördüğünüz üzere bugün yeni bir gün ve biz Ikea'dayız. En son sizlere odamı toplarken kapatmıştım. O gün o kadar çok yoruldum ve enerjim tükenmişti ki yani kamerayı yarısında kapatıp ben yerleştirmeye devam ettim ama yerleştirme işlemini tümüyle bitirdim. Şimdi Ikea'ya geldik çünkü Aydın direkt aşağıdan başlasaydık keşke, bu yukarıda işimize yarayacak bir şey yok.
Benim olabilir belki.
Hayır Aydın, bak oyalanmayacağız dedik ya.
Siyah.
Ya ne bakacaksın buradan?
Saygı duy, kendime bakacağım bir şeyler var.
Ya kendine ne bakabilirsin?
Sana ben bir şey söyledim bak. Heh.
Puf al dedim. Burada güzel puf yok ama.
Ayak uzatma, evet bunlardan.
Al işte ya.
Ceren'cim o koltuk gerçekten e, şey yapıyor.
<laughs> Bahane üretmeye çalışırken ben. Ne yapıyor aşkım?
Ya böyle bir şey güzel olmaz.
Ya bu puf güzelmiş şimdi.
Ya bakıyoruz rengi siyah diye bakıyorum.
Bizim... Ha.
Bak bak sen de işte.
Ya tamam, ben olayı anlatayım da sen baka dur. Şimdi şöyle ki en son artık odamı yerleştirirken sadece yeni aldığım kıyafetler dışarıda kaldı. Onun dışında her şeyi yerleştirdim. Zaten detaylı olarak göstereceğim size eve gittiğimizde. Buraya gelme sebebimiz de mutfağımızdaki sandalyeler çok kötü durumda. Ikea'nın bu ahşap şeyleri, masif ahşap mı oluyor artık bilmiyorum. Biraz dandik oldukları için biz otur kalk otur kalk bayağı kırılacak noktaya getirdik. Hatta birkaçını da kırdık. Ve üzeri bezdi böyle. Ondan dolayı çok çabuk kirleniyordu vesaire. O yüzden de yeni sandalyeler almaya geldik. Bugün hemen hızlıca onları alıp buradan çıkmak istiyorum. Çünkü burası bir girdap adeta ve baktıkça bakasınız geliyor bir şeylere. Lakin buradaki arkadaş da aynı onu yapıyor.
Ne dedim benle ilgili yine sen?
Ne dedin sen?
Ne dedin ne dedin? Hadi gidelim.
Ee, hangisini beğendin buradan?
Hiçbirini beğenmedim aşkım. Bunda çok ciddiyim. İnternette daha güzelleri var bence.
Acele edeceksek hemen çıkıp gidelim şu an.
Hadi gidelim o zaman.
Tamam hadi çıkıyoruz.
<laughs>
Yani acele etmek istemiyorum abi ben. Sen arkadaşlarına gezdin.
Ama benim midem bulanıyor.
Yani yapabileceğim bir şey yok.
Ha sen, ha sen gezemedin, kudurdun tabii.
Ben de bakacağım. Hayır, benim de ihtiyaçlarım var.
Gezemedin diye. <laughs> Peki senin ne ihtiyacın var? Hadi bize bir ihtiyacını söyle.
Hayır, ne acelemiz var? Tamam, bana acelemizin olduğu şeyi söyle.
Benim midem bulandı ve ben eve gitmek istiyorum.
Bana ne abi ya? Hiçbir şey mide yalan atıyorsun şu an.
<laughs> Aydın, arabada midem bulandı dedim sana. Bak bakıyor öyle. Bak. <laughs> Niye?
Beni zorluyorsun. Bir de bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Biz gerçekten salona böyle bir kitaplık gibi bir şey falan düşünmüyor musun?
Düşünmüyorum. Çünkü
Salonun o sen o şeyi tarafı gerçekten bana çok boş geliyor. Sen mutlusun.
çok çiçeğimiz var. Yani ben salonumun düzeninden genel olarak...
Ha burada burada senin beğendiğin şunlar değil mi?
Ha evet, bak geldik bile konuşurken. Şu sandalyelerden alacağız arkadaşlar. Taşındığımızda başka zaman da kullanabiliriz diye bunlardan almak istiyoruz açıkçası.
Şu nasıl? Ayaklar şey.
Sağlam durmuyor işte ayaklar onların. Bak bir otur şuna. Ve bu rengi bizim mutfağa da uyuyor bence.
Yani güzel.
Siyah masamız kalıyor zaten. Yanına da böyle bej rengi sandalyeler olacak. Ama ne yapalım, ömürlük yani. İleride balkonlu bir evimiz olursa oraya koyarız yani. Ne yapalım? Ahşap bakmayacağız dedik.
Evet, bunlar kırılır ya.
Yok yok, kırılıyor. Sen bir de haldır huldur oturuyorsun sandalyelere. O yüzden dayanmıyor. Bizdeki buydu.
İnanılmaz dandik.
Deniyoruz şimdi bizim masayla nasıl olur diye. Gayet de güzel oldu Aydın. Bizimki de bunun siyahı zaten. Gayet de güzel sığdı. Hem bunun içinde böyle şeyler de var, siyah siyah. Bence uyumlu yani. Siyah bence daha kötü.
Siyah değil bu, antrasit bunlardan.
Tam antrasitin hiç alakası yok bizim masayla. Bence hiç olmadı.
Kapının girişindeki sağdaki yer var ya bak, bunlardan alalım.
Aşkım çok daraltır o bizim mutfağı.
Şundan alalım en azından, bir şeyler koyar. Orada bir yer açarız bak.
Aşkım ama onu almam bir işe yaramayacak ki.
Neden?
Ne koyacağım ben ona?
Üstüne e, bir şeyler koyarsın, altına da böyle tava falan koyarız. Küçük tavalarımızı ya da bardak mardak koyarsın.
Alakasız duracak.
Abi dolabın içi çok tıkalı bak, ben sana söyleyeyim.
Tamam, ben dolaptan bir sürü şey vereceğim.
Şunun küçüğünü yaptırabiliriz yani.
Ya çok kalabalık gözükecek. Zaten küçük mutfağımız var.
Ha.
Aydın mutfağı bilgisayar sandalyesi almaya karar verdi.
Hayır abi, bilgisayar değil bak, otursana bir.
Aydıncım rahattır eminim ki ama bu bez yani.
Ne fark eder?
Çok çabuk pisleniyor.
Bence çok güzel olur bu.
Ha böyle dönen sandalye mi alalım mutfağa?
Ne var ki, o dönsün.
Her şey karışıyor.
Bence bunun oturumu daha rahat, sen bilirsin. Küçük hem. Hem de rengi tam bej.
Yok.
Tam bizim mutfağa uyan renk bu.
Buzun mutfağı mı uyar?
Bizim evet.
Hadi kalk.
Tam bunu alıyoruz, hayırlı olsun.
Hayır. <laughs>
Ben mimar olacak adamım.
Ya sen mi mimar olacak adamsın?
Benim
Arkadaşlar bak, evin kötü olmamasının tek sebebi benim. Gerçekten bütün dizaynı Aydın'a bıraksam o kadar korkunç şeyler çıkar ki. Demin mutfağa raf koymak istedi. O arkada görünen kısım var ya tabloların yanına. Ondan dolayı kavga ediyorduk az kalsın. İnadım inat ya.
Gel gel.
İstemiyorum diyorum. <laughs> Ay, Bak bak. Allah aşkına baktığı sandalyelere bak.
Ben mutfağı bundan alacağım bir tane. Ben kahvaltımı bunda yapacağım.
Evet.
Of çok rahat ya. Gerçekten diyorum çok rahat, biliyor musun? Bana bir tane bundan alabilir miyiz mutfağa? Evet, benim koltuğum.
Senin bilgisayar masandaki niye getirmiyorsun?
O çok ağır.
Heh, yine ihtiyacı olmayan ama sadece almak için alacağı bir şeyle devam ediyoruz arkadaşlar.
Aa, ben bundan alacağım.
Heh, neye ihtiyacın var onda Aydıncığım?
Yere basmamak için ayağımı.
Ya <laughs> şurada galiba.
Ne kadar ucuzsa alacağım.
Ne alacaksın?
Poster.
Evde çok az duvar kalmıştı doldurmadın.
yüz yetmiş lira çüş.
Allah Allah, nasıl oldu da çüş dedin ya?
Alıyorum.
<laughs>
elli lira olsaydı alırdım.
Çok çok ihtiyacımız var değil mi?
Kalem.
Bibiş bölümüne geçtik Aydın. Buraya da mı bakacaksın?
Bebiş.
Hı.
Neyse ileride bakarız.
<laughs> Hı, ne buldun?
Mutfağı buldum. Mutfağı o oraya şundan alacağım. Şu raftan alacağım.
Şundan.
Evet.
E sen rüyanda alırsın da.
Eve gittiğimizde çekeceksin orayı. İnsanlar bana hak verecek oraya dolap.
Vermeyecek çünkü orası çok dolu.
Bak oyuncak mutfağı, şunu alalım.
Kime alacağız onu Aydın?
O dediğim yere ben alalım. Ikea'ya gelip yemek yemeden dönüyoruz ya, helal olsun bize.
Evde yemek yapılıyor ama. Aa, annem peçete istemişti lacivert. Onları alayım. Şu lacivertlerden alıyorum. Bak. Hmm, aferin.
Elimi silerken bayağı koluma da attırdım.
<laughs> İlk sepetimize eklediğimiz ürün. Yine ne alacaksın?
Unuttum şu an, aklıma gelecek bulunca.
Ya <laughs> Aydın alacağın hiçbir şey yok.
Gerçekten var ama.
Aydın sen tam bir alma hastasısın. İhtiyacın olmayan şeyleri.
Bir şeye ihtiyacımız vardı, hatırlıyorum da unuttum.
Aydın bizim hiçbir şeye ihtiyacımız yok.
<laughs> Nasıl ya? Olmalı Ceren.
Aydın gerçekten alma hastası. Şaka değil bu arada. Markete yollarsınız, ihtiyacınız olan olmayan her şeyi alabilir.
Biraz sessiz konuşur musun?
Hayır, konuşamam. Gerçekleri konuşuyoruz burada kardeşim. Bak, bak. Görüyor musun? Bundan bahsediyorum işte. Orada dolanıyor, bakıyor. Bütün reyonlara bakma hastalığı var.
Aa, şimdi aklıma geldi.
Ne?
Annen havluluk mu istemişti?
Evet, anneme havluluk alacağız. Bak iyi hatırladım. Da tamam. Hazır buraya gelmişken şu bendeki çatal kaşıklardan alacağım. Bir set daha alıyoruz.
Hangisi? Bu mu?
Bu aşkım. Bu.
Sadece çatalını alsan.
Bir de çatal alalım.
Bence bıçak alma. Şuna da gerek yok. Sadece kaşık ve
Ama onlar aynısı mı?
aynısı işte.
Fernuf mu? Tamam. Kaç çift var bunda?
Dört, dört de bunda var. Ya bizde genelde çatal ve kaşıklı sıkıntı oluyor.
Tamam, okey. Anneme bir de bundan aldım. Bir de bundan kendime alıyorum. Siyah peçete. Şundan alıyorum galiba. Bizde bundan vardı. Ama bu rengi de güzelmiş. Ne alıyorsun aşkım?
Bundan bir tane daha alalım.
Evet, ondan ben de düşündüm alsak mı diye, alalım bence. Bayağı kullanıyoruz bunları bu arada. Evde en çok kullanılan şeylerden biri bunlar.
Bence hatta bir büyüğünü alsak da nereye koyacağız işte?
Ama ona yer yok.
Bir şeyleri yıkamak için falan hiç böyle şeyimiz yok.
Aşkım bu da çok büyük ama ya. Buna gerek yok.
Bir tane olur.
Yetiyor, her şeyi yıkıyoruz bununla. Hop.
Şu ayak havlularından alacağım çünkü böyle bir ayak havlumuz yok evde. Bunu da attım böyle. Bak yine alakasız bir şey bakıyor. Aşkım bizim evcil hayvanımız yok, farkındasın değil mi?
Ya böyle bir minder alıp ayağımın altına atsam.
Odama halı olarak bundan alacağım sanırım. Ya diğeri çok karman çorman gösteriyor. Bu biraz daha sade ve şık gösterir diye düşünüyorum. Let's go. Sür arabacı. Vallahi son dörtlüyü de biz aldık <laughs> arkadaşlar, kalmadı burada ama eminim internette var.
Teşhire bakacağım. En sevdiğim.
Ne? Aa, yılbaşı bölümü gelmiş.
Teşhir.
Bakın yılbaşı ağaçları. Daha erken değil mi ama ya? Gerçi Kasım'da kurmaya başlıyoruz biz de de. Bu sene kurmayacağız galiba arkadaşlar. Üşeniyorum açıkçası.
Kesinlikle kurmayacağız.
Değil mi? Çok toz duman oluyor.
İmkansız.
Aydın İsveç şeyinde Türk markası alıyor. Garip bir çocuk kendisi. Torba harcamamak için böyle koyuyorum vallahi aldıklarımızı. İyi kapattık günü az şeyle Aydıncım.
Hadi gidelim o zaman.
Hadi gidelim bakalım evimize. Tamamdır. Ay bu iş de halloldu. Şimdi sana kolonya vereceğim. Hmm. Oh. Selam arkadaşlar. Biz eve geldik. Yemeklerimizi yedik. Hatta birazcık dinlendik. Ve artık kaldığımız yerden devam etmenin zamanı. Şimdi ilk önce sizlere yeni aldığım şeyleri göstereceğim. Ama çok üzerinden göstereceğim. Zaten bütün paketleri falan çıkardım. Çünkü bugün bir Reels çekmiştim aynı zamanda. Ve burada gösterdiklerimin hepsini üzerimde görebileceksiniz. Zara'dan başlıyorum. Hafif ince yapıda başka bir şeyim de olmadığı için gerçekten üstte de çok güzel durduğunu <laughs> düşündüğüm için böyle bir mont aldım. Bu sene zaten böyle kapitoneler hatta son iki senedir bayağı bir moda. Bunun özellikle bir de şu boyun kısmını çok sevdim. Çünkü kapatabiliyorsunuz. Yani soğuk almanızı da engelliyor bu şekilde. Hafif soğuk havalarda da çok soğuk havalarda da gayet rahat bir şekilde giyilir diye düşündüm. Sonra Zara'dan bir de şöyle basic bir kazak aldım. Ben genel olarak basic şeyler almayı seviyorum. Çünkü ömür boyu giyebiliyorum basic şeyleri. Zaten sattığım şeylerin çoğuna bakıyorum. Hep böyle basic olmayan şeyler. Çok buram buram ben buradayım diye kokan şeyler. Ama basic şeylerimi hep saklıyorum. Bu kazak da onlardan biri olacak mesela. Geçen sezonda böyle bir şey arıyordum ama hiçbir yerde bulamadım. Yani kalmamıştı. Bu sezon yine aynısından yapmışlar. Sonra zaten <laughs> Pull and Bear'dan da iki gündür üzerimde gördüğünüz şu eşofman altını aldım. Almayı zar... Aa, cebi delikmiş kız bunun.
<gasps> Şaka mı? Ben genel olarak cropları ceketlerin içerisine veya böyle günlük bazda çok kullanıyorum. O yüzden bir de böyle hafif kare yakamsı bir crop aldım. Bunun siyahından da istiyordum ama kalmamıştı bedeni. Sonrasında Bershka'dan şöyle aşırı güzel bir renkte hafif cropumsu bir triko aldım. Ben yine Bershka'dan bunun siyahını almıştım geçen sene ve en çok onları giydim. O yüzden bu rengi de bu sene bol bol üzerimde göreceksiniz yine aynı modelden. Sonra Bershka'dan yine şöyle bir pantolon aldım. Çizgili, paçaları da böyle. Pull and Bear'dan bir de şöyle bir şey aldım. Seyahate falan çıktığımızda özellikle telefonumu yakınımda tutmak istiyorsam bunu kullanırım diye düşündüğüm için seyahat çantası olarak aldım şöyle telefon çantası. En son bir de Stradivarius'tan gerçekten herkesin vücudunu o kadar iyi gösterecek olduğuna emin olduğum bir pantolon jean aldım. Paçalarında şöyle bir yırtmaç var. Bunu çok sevdim. Aşağıya da linkini bırakacağım bu aldıklarımın Zara haricinde. Haberiniz olsun. Ha bir de spor ayakkabı aldım sporda giymek için. Ozelia diye geçiyor. Yine aşağıda linkini bırakacağım. Ve yine indirimden şöyle Nike sweat aldım. Arkası da bu şekilde kısa. Bunu yine spordan sonra veya spora giderken falan giyerim diye düşündüm. Bunu da yine sporda giymek için aldım. Bu modal kumaştan, yani modal kumaşta terlediğinizde sizi terli tutmuyor. Pamuk gibi böyle üşümenize falan sebep olmuyor. Spor için gerçekten biçilmiş kaftan yani. O yüzden hazır indirimdeyken bunu da almak istedim. Halbuki rengi öyle wow değil ama birazcık farklılık yapalım. Bir de bijuteriye uğradım bir tane caddede. Şu kulağımdaki küçük gümüş renkte halka küpeleri aldım. Bu kadar küçük yoktu. Sonra Zara'da görüp çok beğendiğim küpelerin aynısını yapmışlar. Zara'daki yüz yirmi liraydı. Ben kaça aldım? otuz dokuz liraya almışım. Bir de böyle birkaç tane kıskaçlı toka aldım. Klasik. Aa bir tane daha bir şey aldım, bir dakika. Bir de şöyle kıskaçlı bir toka aldım. on beş liraya aldım bunu da. Güzel bir alışveriş oldu. Ben artık hani gerçekten alışveriş sefasını kapattım bu sezon. Sonbahar sezonundan alacağım çoğu şeyi aldım. İhtiyacım olan bir şey kalmadı. Şimdi bunları yerleştireceğim. Aynı zamanda bugün evde temizlik vardı biz yokken. Ütülenenler falan var. Ütülenenler arasından da yine dolaba girecek şeylerim var. Dın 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 dın. Vallahi dün dört posta çamaşır attım arkadaşlar. Birçoğunu yerleştirdim zaten. Bunlar da ütülenenler olarak kalanlar. Şimdi sıra bunu kaldırmada.
Ay arkadaşlar vallahi ne yalan söyleyeyim, bayağı sevdim. Resmen odam büyüdü ya. İnanılır gibi değil. Biraz düzleşsin diye böyle <laughs> aldığımız sandalyeleri ve pufumu koydum üzerine. Bu bir gün böyle bekler. Yarın da alırım bunları. Biraz katlanıyor gibi. Hatta şunu şöyle çekelim. Açıkçası diğer halımla birlikte dönüştüre dönüştüre kullanırım diye düşünüyorum. Çünkü o halımı da seviyorum aslında ama o biraz böyle karışık gösteriyor buraları. Böyle biraz daha ferah gösterdi bence. Şimdi artık bir güzel brownie hak ettim bence. Bir dakika göstereyim size de. Ha bu arada Aydın'ın dediği yerde burası. Buraya bir göz alalım diyor. Ve ıvır zıvırları buraya koyalım diyor. Ama gerçekten yani hiç estetik duracağını düşünmüyorum. Onun dışında ta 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 ta. Uf, Gülcan abla brownie yaptı bize. Neyse şimdi bir güzel çay yapacağım kendime. Yanında brownie. Belki dizi keyfi yaparım. Belki de bu videoyu editlemeye başlarım. Dolabımın son halini göstermedim <laughs> sizlere. Bu bölümü zaten biliyorsunuz. En üstte yazlıklarım var artık. Burada şapkalarımı düzenledim. Yazlıkları en arkaya attım. Kışlıkları yine bu tarafa aldım. En üst gözde hırkalarım ve kalın kazaklarım var. Sonra burada da deri taytlarım, normal taytlarım, aynı zamanda triko ve normal pamuklu eşofman altlarım var. Burada boğazlı trikolarım var. Burada uzun kollu pamuklu tişörtlerim. Sonracığıma burada da sivetlerim ve eşofman altlarım var. Burası da böyle oldu. Alt tarafta zaten çantalarım falan var. Oraya hiç girmiyorum. Sonracığıma en altta size ayırdığım ürünler var. Burada pijamalarım, sabahlıklarım vesaire var. Hepsini tek bir yerde topladım. Burada da hem evde giydiğim hem de dışarıda giydiğim tişörtlerim var. Arkaya da Merserize kazaklarımı koydum böyle. Buraya yeni aldım ve hiçbir yere sığdıramadım. Hırkalarımı koydum. Bence burada gayet iyiler. Hatta yeni aldığım çoğu şeyi buraya koyarım diye düşünüyorum. Sonraki süreçlerde buranın içerisine berelerim, atkılarım falan gelecek. Daha çıkarmadım. Sezonu gelmedi diye. Burada yine yazlıklarım var, bikinilerim ve pijamalarım var. Bir de plaj havlusu vesaire. Burayı zaten biliyorsunuz. Kışlık montlarım, kabanlarım vesaire var. Burada crop toplarım, çıt çıtlı body'lerim, böyle şık bir yere gidersek veya işte gece dışarıya çıkarsak giyeceğim büstiyer tarzı şeyler var. Normal body'lerim var. Bunları kaldırmadım yukarıya çünkü yaz kış giyiyorum. Burada da sporda giydiğim taytlarım, spor üstlerim, spor sütyenlerim vesaire var. Bir de sizlere satmak için ayırdığım şeyleri göstereyim. Bu şekilde biraz ürün ayırdım satmak için. Bunları da yakın sürede sizlerle paylaşırım. Instagram'dan takip ederseniz kaçırmazsınız. Yorucu birkaç gün oldu benim için. Ama sonunda bütün kışlıklarım dışarıya çıktı. Alacaklarımı aldım. Evin eksiklerini tamamladık birlikte. Ortaya karışık Ikea'lı, oda toplamalı, kışlık çıkarmalı, yazlık kaldırmalı bir gün oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum ve çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.